Hanımlar beyler, heyecan, cesaret ve yaratıcılıkla dolu Red Bull Uçuş Günü'ne hoş geldiniz. Caddebostan, bizimle beraber İstanbul'u uçuş moduna almaya hazır mısın?
Yani bugün zaten e, hem böyle tanıdık celebrity isimler gelmiş hem de konuya tamamen hakim isimler gelmiş.
Aynen öyle. Ya uçmak, akrobasi ve e, aksiyona dair herkes burada sanırım.
Bunlardan biri de Muhammed Yılmaz. İlk turdaki jürilerimizden bir tanesi. Uçaklar ve gökyüzünde olup bitenlere dair bilgiler sunan Boarding Info'nun kurucusu. Ee, Muhammed Yılmaz İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde uçak teknolojisi bölümünde öğretim görevlisi. Aynı zamanda profesyonel bir uçak mühendisi ve broker'ı. Takipçilerinin ufkunu genişletmeyi görev edinen Muhammed Yılmaz, Instagram, YouTube gibi sosyal medya hesapları ve blog sitesi aracılığıyla havacılık ve uçaklar ile ilgili bilgilendirici içerikler üretiyor. Nefis.
Gerçek bir akademisyenle karşı karşıyayız yani.
Evet.
Yani yanlış bir şey söylersek bizi hemen yakalar.
Zaten o buradayken ben pek bahsetmem havacılıkla ilgili bir şeyler.
Evet. <laughs>
İşte kaç yıldır öğretim görevlisiniz?
Direkt böyle
Hayaliniz bu muydu? <laughs>
bir de şöyle bu, bu tip insanlara hemen gidip ya ben uçağa binmeye çok korkuyorum ya deyip böyle darlayan insanlar olur.
Evet.
Biz bundan korkmuyoruz.
<laughs>
Geliyor!
Ters oldu Bora, evet. Bir an sıfır mı verdin dedim.
Evet, Muhammed'e de e, mikrofonumuzu verelim çünkü o biraz daha akademisyen e, kimliğiyle bu uçuşu, daha doğrusu düşüşü değerlendirecek.
Valla bir gecede yapılmış bir e, hava aracının gösterebileceği en iyi performansı gösterdi herhalde. Normal e, uçuş araçları bildiğim kadarıyla patlamış. E, dün geceden itibaren yoğun bir çalışma sonunda bu kadar yapabilmişler. Bence bir gecelik performans için gayet iyi.
Emeğe saygı diyor Muhammed de, teşekkür ediyoruz. İşte Dario Costa duman açarak şu anda ısınma turunun ardından seyircilerimizin karşısına geldi. Dario Costa işte müthiş bir tırmanış. Dario Costa yine bir flip ardından tekrar döndü. Çok sert bir dalış. Dario Costa için büyük alkışları gönderiyoruz. Hadi İstanbul!
Bora gerçekten geliyor.
Şu aşağıdaki on binlerce muhteşem seyirci. Bir elini kaldırıp Türkiye'yi tezahüratlarını.
Şu an Red Kids on the Sky aldıkları puanlarla birinci sıraya yerleşiyor.
Birinci sıraya yerleşti Red Kids on the Sky.
Harika, gerçekten beklenen oldu.
Tebrik ediyoruz onları.
Özgüvenlerine.
Yeni takımımızı bir tanıyalım. Uçak teknisyenleri ve bir uçak mühendisinden oluşuyor. Daha haksız rekabet duymamıştım yani. <laughs> Takımımızın adı Flyby Tayyare. Pilotumuz Seçkin Kıvrak, yirmi sekiz yaşında, İstanbul'dan katılıyor.
iki iki buçuk ay kadar sürdü. Biraz profesyonel yaklaştık. Tabii işin içinde eğlence de var ama kendi mesleğimizde olduğu için biraz profesyonel, biraz uçmak için yaklaştık.
Kadar hızlı gelirlerse
Hadi, hadi, hadi devrilmeyin.
rekor görebiliriz.
Aa, düşüyorlar.
Aa!
Hanımlar beyler, Flyby Tayyare geliyor. Alkışlarınızla.
Haydi görelim size.
Evet Seçkin, ben de sizden çok umutluydum. Çok heyecanlıydım. Güzel bir uçuş gelecek dedim ama orada ters giden şeyler neler oldu? Bize birazcık bahseder misin?
Ee, zannediyorum ya uçak çok hafifti, bir de çabuk kafa kaldırdı. Bir de son son iki üç metrede biraz fazla ittik. Uçak kafa kaldırınca tutamadık. Yani çoğu şey ters gitti açıkçası.
Peki sevgili Seçkin, bir daha olsa bu uçakla katılırım der misiniz?
Bir tık daha iyisiyle katılırım.
Evet, Air Kiss hanımlar beyler üçüncü oldu ve Selçuk Efes'te tandem skydiving ödülünü kazandı.
Tebrik ediyoruz.
Air Kiss, tebrik ediyoruz.
Şimdi pilotumuz bu ödülü kazanmış oluyor.
Evet, pilot kazanıyor.
Hı hı. Sushi Team ikinciliği hak etti. İkincilik ödülümüz takım pilotunun Red Bull sporcusu Dario Costa ile İstanbul semalarında uçması.
Ve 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 beklediğimiz an geldi.
Geldik birincilik
Kıran kırana bir mücadelenin sonunda Avrupa'da gerçekleştirilecek bir başka Red Bull uçuş gününü yerinde izleme şansına sahip olan ve bugün burada yapılan Red Bull uçuş gününe damgasını vurarak birinci olan takımımız Red Kids on the Sky oluyor.
açıklamasına.
Kocaman bir alkış alalım.
En uzun uçuş ödülümüz var. Efendim bu ödülün sahibi Alaaddin.
Evet, Mesut'un favorisi Alaaddin ekibi.
Evet.
Çok pardon diyerek geliyor.
Hem çok uzun süre havada kaldılar hem de çok özenilmiş bir uçuş makineleri vardı.
Sizi efendim yukarıya alalım. Aha, kendi gerçekten
Evet.
Ee, kendilerini tebrik ediyorum buradan.
kıyafetleriyle geldiler.
Tebrikler.
Ödülsüz kalmamaları güzel oldu.
Kostümleri de çok güzel.
Efendim ödüllerimiz bitmedi, bitmedi.
Sağ olun.
En sürdürülebilir uçuş aracı ödülümüz var bir de.
Tamam.
Genk alıyor.
Evet, Genk kazandı. Biz buradan
Alkışlıyoruz onları da.
Çok keyifliydi.
bizden çok daha zordu.
Ee, daha sürdürülebilir bir dünya için birlikte çalışmaya devam arkadaşlar.
Ağzına sağlık hepsinin.
Bugün burada olduğumuz için çok mutluyuz. Böyle bu kadar çok insanı burada gördüğümüz için de çok mutluyuz. Çok gururluyuz. Birinci olacağımızı söylemiştik daha önceki röportajlarımızda ve birinci olduk. Bu bizim için çok güzel bir şey. Herkese teşekkür ederim.
Tüm takımları öncelikle tebrik ediyorum. Burada gerçekten güneş altında çok büyük bir emek verdik. üç aydır onlar da çabaladılar. Ama tabii bir kazanan olacaktı. O da biz olduk. Herkesi tebrik ederim.
Biz dört mühendisiz, sürekli yarışmalara katılıyoruz ama bir türlü o aşamaya gelemiyorduk. Bir roket fırlatamadık, bir uçak yapamadık, fırlatamadık. Ama bugün geldik, birinci olduk. Yani biz iki bin on dokuz Red Bull Flugtag birincisi nasıl diye YouTube'da arıyorduk. Şimdi kimi arayacağız? Kendimizi arayacağız. O çok güzel bir his yani.